Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasir ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş. Kutu ne? Ha, tamam. Ona bakacağız. Yazdı. Hank'ın şey geldi. Bence güzel. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi. Yeni karakterimiz Jae-Yong da geldi. Şimdi karakterimize bakacağız. Jae-Yong karakteri böyle bir karakter. Gördüğünüz üzere bir gizemli karakter. Bir bakalım karakterin nasıl şeylerin olduğuna. Sonra arkadaşlar wasabi güçleri alacağız. Bu biraz sıkıcı olabilir. Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum olmuyor. Öyle. Açıkçası Jae-Yong'u sonra yaparız. Bakarız. E, dükkana sushi'ler gelmiş. Ama ben almayacağım. Harcamak istemiyorum. Sushi kutuları da. Oo. En son ha bak bu eş kostümünü veriyorlar. Cappuccino Assassino'ya benziyor bence. O kostüm. Maggie'de açtım arkadaşlar, haberiniz olsun. Lan oha, birden girdi. Şimdi boş verin, göstereyim ne olduğunu anlamadım. Şimdi bakın, böyle bir modu var. İşçi modu. Allah internet. Bu işçi modu hem hızlandırıyor sizi. De şu yuvarlakların üstünde yürüyünce hızlanıyorsunuz. Kaç vuruyor? bin beş yüz. Şimdi bu can veriyor, bu özellik. Pat can veriyor ve daha çok vuruyor bakın. Şöyle. Ama işçi moduna geçtiğimizde hızlandırıyor. Yani en kötü mod işçi modu diyebiliriz. En iyi mod da şu parti modu. Bence güzel ya. Karakter güzel. Öyle pat diye hızlandırıyor. Savaş topunda da iyi oynanıyor.
İyi oynanabilir yani. Şöyle pat pat ve çok hızlı doluyor. Buna nerf getirirler diye düşünüyorum. Emojisi de böyle arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar şu Brawl Pass'e bakalım. P S. Öyle. P S güzel. Ben bu görevleri yapacağım tabi. Ve sushi açacağız. Şimdi bu ne? Manga ne? Lan. Buraları bence boş verelim. Evet, geçtim oraya, bakmadım mangaya ama. Evet, bro. Sushi alacağız şimdi. Sushi mi kar? Lan. Üç gün ne? E, efsanevi veriyor sandım. Ne? Üç gün boyunca bu güncelleme geldi ve ben oynamadım mı? Ya. İşte böyle sushi'miz var. Dokunuyoruz. Üstüne wasabi geldi. Acı geldi. Bunların bir sürü modları da var. Shelly abi, ben Shelly oynamıyorum. Güzel bir şey yazsın. Normal. İlla. Ya bu ne kardeşim, bu nasıl bir sushi? Sadece bir tanesi, tamam, altmış karakterden. Biraz uzun sürecek. Bu, bu kostümleri de çıkartabiliyoruz. Şimdi nasıl alacağım? Bunlarla doğru çıkabiliyor. Sushi'lerden bunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Her zaman da bunlar gitgide artıyor mesela bu yer. Yeni ne? Ne yine? Sushi ya. Su, sushi yok ki, ben ne, yeni ne? E şimdi yetmiş iki karakterimden şuradan Shelly'yi alacağız. Çünkü wasabi gücü buna geldi. Tek wasabi bu. Ee, şimdi bak, kulübün yardımcı olacağız abi. altı gün sonra etkinlik başlıyormuş. Şimdi şu wasabi işaretleri var ya arkadaşlar. İşte wasabi işaretleri oradan alacağız. Bu kostümler de wasabi e, şey wasabi diyorum yani sushi'lerden çıkabiliyor. Ve belirli bir sushi'yi topladıktan sonra, bir sürü sushi topladıktan sonra, aa, adam direkt almış. Wasabi gücüm ne acaba ya?
Hiç bilmiyorum bak. Okumadım da. Bu, oy. Bu nasıl ulti? Abi ya öldüm. Bir de dokuzuncu ol. Gerçekten oynamayı bilmiyorum. Saat on. Hı. Bir. Bence güncelleme iyi. Güzel. Bana şey lazım ya. Neydi? Kaze. Kaze burada hem pahalı hem de çok güçlü. Bulabilir miyim acaba? Hop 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 hop. Hop. Boom. Bombastic side at. Lan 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 lan. Ulti. Üf. Ha senin gücün ne? Aa, herkeste wasabi gücü var. Abi Edgar'ın wasabi gücü çok iyi. Ta bir metre uzağa gidebiliyorsun. Ya. Güzel ya. Shelly'nin de güzel ha. Pus, pusu kurarken daha da güçlü oluyor. Bir maç daha kazanmam lazım. Sonra sushi geliyor. Bana sushi lazım. Sushi. Şuradan. Bence, bence, ha. Bence Supercell yeni güncellemede şey böyle mesela wasabi önce önceden şeytan ve melek stratejisi. İşte buralara koyacaksın stratejisi yerine ya da yeri bir tane mesela birinci sırada birinci üçün birinci sırada stratejisi, üçüncü sırada e, sushi mesela. Öyle öyle olursa bence hem daha kolay kasarız. Ama Supercell diyor yok. Bize para lazım. O yüzden hı, diyor. Zaten şey neydi? iki bin, kaze iki bin T L falan olacak. Kredisini de öğrendim geçenlerde. beş bin kredi. Üf. Ya şey Finx'in sıkıntı. Ya ben bunu nasıl yapayım? Yavaşlıyor.
Adamın wasabisi neden sarı? Ha, wasabi güçlerine bağlı. Sarı sarı. Oo, kar. Karl'ın işi bitti orada. Karl'ın wasabi gücü yok. Değil. Yo var ama adam çıkartamamış. Allah. Öleceğim. Bir maç kazanmam lazım ya. Hadi şöyle beni Hüsn Hüsnur'a ya diyemedim işte. Yardım. Arkadaşlar ben sushi'leri toplayıp geliyorum. Bütün sushi'leri alacağım. Görüşürüz. Ee, arkadaşlar tek de öldüm. Sushi gelmedi. O yüzden Shelly ile oynamak istemiyorum. Colt'la oynayacağım. Evet, Colt'um hala böyle. Biraz kötü olabilir. Önemli değil. Şimdi. Şimdi arkadaşlar ben şu Lumi çok sıkıntı bir karakter. Ben öyle bomboş dolaşacağım. Tabii ki de ulti kasmaya çalışacağım da. Ulti kasmazsak olmaz. Adamın wasabi gücü var ya. Ulti falan da olmasın. Bak ulti de oldu. Ya abi ya ben neden bu kadar kolay kaybediyorum? Ah. Ah, çok kolay kaybediyorum ya. Vallahi. Ha, bot. Bot geldi. Allah'a şükür wasabi gücü açmak istiyorum. Burada sekiz tane falan geliyor. Ya hayır. Bot oynayayım. Aslında bot olsaydı çok fazla olmaz. Lan oğlum ben yürüyemiyorum ya. Vallahi yürüyemiyorum. Kaçacaktım. Pat diye durdu karakter. Vallahi ben, benlik bir sorun yok.
Benlik bir sorun yok. Ya kazanmak istiyorum bu maçı ya. Hepsini kazanmayayım yani. Üçüncü olayım ben. Git Meeple. Ya. Ya. Abi şu an çok kızgınım. Ben bunu uğraşamam ya. Bir maç daha oynayacağım. Sonra evet böyle bir kostüm geldi. Geldi. Adam akıllı bir şey gelmezse yani kazanamazsam video burada biter. Tam on beş dakika olmaya. Yani video uzun, çok uzunlaşmaya başladı. Ben bir kazanıp geliyorum. Arkadaşlar bu wasabi'yi açtıktan sonra ah iki kat. Yes. Ekstra. Baza gelsin. Beri ya ben beri ne yapayım? Ar arkasına dondurma yazıyor arkadaşlar. Güzel. Bir bereyi de, de bereyi de, de deneyelim. Beri nerede? Burada. Bence beri ile tek hesaplaşma girmez. Buna girelim ben. Beri ile sonra B B yapacağız. Yani video bitecek. Karşı bu ne? Bu ne ya? En çok robotu öldüren mi? Tamam. Güzelmiş. Bot geldi karşıma. Karşısına da öldüm. Ha, şuradan kes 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 kes. Al. Abi oyun çok kasıyor. Robotları şöyle bir keseyim.
El Primo'ya bir dalaşayım. Üf öldü. Gelme bir yanıma. Gelme. Heh. Abi kazandık ya. Ama karşıya bot geldi. Bu da eğlenceliymiş. Şöyle pot diye yapacaksın. Ya öl. Birkaç tane daha lazım. Var. Öl, öl, öl. Şurada var. Yes, kazandık. Video bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şunu da alayım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.